İkinci dereceden denklem. Arkadaşlar bu konu bize Çağatay Bey'den geldi. İkinci dereceden denklem ne demek arkadaşlar? Önce onu tanımlamamız lazım, tamam mı? Mesela şöyle bir şey yazayım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde tanımlayalım. Burada olmazsa olmazımız ne? Yani ikinci dereceden denklem yapamayacağı şey ne arkadaşlar? Şurada bir kere x kare olması lazım, tamam mı? X kare yoksa arkadaşlar bu ikinci dereceden denklem olamaz. Bakın burada x olmayabilir. Yani x olmayabilir. Sabit sayı da olmayabilir arkadaşlar. Ama olmayacaksa olmaz olan şey x kare. Bir kere x kare bulunması lazım, tamam mı? Arkadaşlar A, B, C reel sayılar olsun. Yani A, B ve C elemandır. Reel sayılar olsun. Bu ikinci dereceden denklem. Peki biz ikinci dereceden denklemleri nasıl çözüyoruz? En basit yolu şu arkadaşlar. Bir tane ikinci dereceden denklem yazalım. Bunu nasıl çözeriz biz? Çarpanlarını ayırarak, değil mi? En basit yolu bu arkadaşlar. Nasıl ayırıyorduk? Çarpımı burayı, toplamı buraya veren iki tane sayı. ikiye üç mü? X, x yazdık. Şöyle arkadaşlar. X artı üç, x artı iki eşittir sıfır için. Buranın sıfır olması için ne olması lazım Fırat?
Eksi üç.
Hah, x bir eşittir arkadaşlar. Eksi üç, x iki eşittir. Buranın sıfır olması için de eksi iki mi? Bakın arkadaşlar denklemi çözdük. Yani bunu sıfır yapacak değerler kimler arkadaşlar? Eksi üçe eksi iki. Değil mi? Bu birinci yöntem. Peki biz çarpanlarını ayıramıyorsak nasıl çözeriz? Çarpanlarını ayıramıyorsak arkadaşlar diskriminant yaparız. Neydi diskriminant?
B kare eksi
B kare eksi dört A C. Arkadaşlar diyelim ki biz diskriminantı bulduk, değil mi? Diskriminant bizim için önemli. Her yerde önemli zaten. Parabolünde önemli, değil mi? Türevde de önemli. Her yerde önemli. Arkadaşlar diskriminant büyüktür sıfırsa biz ne diyorduk? İki farklı reel kökü vardır. Yani x bir eşit değil x iki. Aynı zamanda arkadaşlar x bir ve x iki elemandır reel sayılar. Peki arkadaşlar diskriminant eşittir sıfır olursa ne olur? Tek kökü var deriz, değil mi? Şöyle de diyebilirsiniz ama yani birbirine eşit iki kökü vardır da diyebilirsiniz. Tek kökü vardır demek arkadaşlar birbirine eşit iki kökü vardır demekle aslında aynı şey. Bu sistem için, tamam mı? Ee, tam kareler arkadaşlar aslında diskriminantı sıfır olanlar aslında tam karedir. Yani bazen soruda lazım olur. Şuranın altına da yazayım. Tam kare ifadeler. Yani şöyle çarpanlarına ayırdığınızda aslında tam kare oluyorsa arkadaşlar bunun diskriminantı sıfır olmak zorunda. Tamam? Peki Fırat Bey diskriminant küçüktür sıfır olursa ne olur?
R kökü olmaz.
Reel kökü olmaz. Reel kökü olmazsa arkadaşlar ne olur?
Cevap yok mu?
Hocam boş küme.
Reel kökü olmazsa arkadaşlar sanal kökü olur değil mi? Birazdan ona da geleceğiz. Reel kök yoksa ne vardır? Sanal kök vardır. Tamam, diskriminantı bulduk. Diyelim ki arkadaşlar diskriminant sıfırdan büyük veya eşit. Biz buradan kökleri nasıl gidebiliriz? Diskriminantı bulduktan sonra kökleri nasıl gideceğiz? Arkadaşlar şöyle gideceğiz. Birinci kökümüz yani x bir eşittir eksi b. Şurası artı olsun arkadaşlar. Kök içinde diskriminant bölü iki a. İkinci kökümüz arkadaşlar eksi b eksi kök içinde diskriminant bölü iki a. Buradan biz kökleri buluruz değil mi Fırat? Fırat'cığım burayı toplarsak ne geliyor? Arkadaşlar toplarsanız alt alta ne geliyor? Bakın diskriminantlar gitti değil mi? Birbirini götürdü. Eksi b ile eksi b'yi topladınız. Eksi iki b mi yaptı? E bölü iki a'dan arkadaşlar ikiler gitti mi? Eksi b bölü a mı geldi? O zaman arkadaşlar şunu da yazabilir miyim? X bir artı x iki eşittir eksi b bölü a desem yeri herhalde değil mi? Peki kökler çarpımını sorsam zaten siz bunu biliyordunuz. C bölü a mıydı? Güzel. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Bir tane soru yapalım. Onun üzerinden biraz kökler toplamı, kökler çarpımı diye ilerleyelim. Alp bunu çarpanına ayırabilir misin? Hayır.
iki x x hocam.
Hı hı.
bir bölü eksi bir eksi ayıramıyoruz mu?
Ayıramıyoruz arkadaşlar. Vallahi ayrılmadı. Ayrıldı mı?
Yok, olmuyor.
Bence ayrılmadı arkadaşlar. O zaman bir diskriminantına bakalım. Neydi? B kare eksi dört A C miydi? Arkadaşlar B burada üç değil mi? üçün karesi dokuz. Eksi dört çarpı A'mız iki arkadaşlar. C'miz beş. Şuradan dokuz eksi dört kere iki sekiz. sekiz kere beşten kırk geldi arkadaşlar. dokuzdan kırk çıkarsa ne oldu? Eksi otuz bir mi oldu? Diskriminant ne çıktı? Negatif. Negatif çıktı. Negatif çıktıysa arkadaşlar ne diyeceğiz? Reel kök yok. Şuradan devam edeyim. Arkadaşlar bu aslında çarpanına ayrılıyor. Basit de bir şey ama biz şöyle yapalım. Hani çarpanına ayrılmıyormuş gibi düşünüp bir diskriminantına bakmaya çalışalım. Diskriminant eşittir neydi? B kare yani eksi altının karesi Eksi dört arkadaşlar A bir bakın burada. C de dokuz. Eksi altının karesi ne yaptı? otuz altı. Eksi dört kere dokuzdan otuz altı eşittir. Ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu. Demek ki bu ne demek? Denklemin birbirine eşit iki kökü var deriz değil mi? Çift katlı kökü vardır da denir arkadaşlar. Bakın bunların hepsini de sorabilir yani. Birkaç şey birden sorabilir. E peki ben diskriminantı sıfır olduğunu bulduğuma göre artık bunun çift katlı olduğunu biliyorum. Peki nasıl çözeriz arkadaşlar? Şuradan bir tane deneyelim mi? Mesela şunu bir deneyelim mi? Bakalım nasıl oluyor. x bir eşittir. Eksi b dediğimiz için arkadaşlar bakın b'miz eksi altı. Bir eksi daha geldiği için artı altı değil mi? Artı kök içinde diskriminant ama burası sıfır zaten. A'mız bir arkadaşlar. iki yazacağız. Bakın burası zaten sıfır. altı bölü ikiden üç mü oldu? Kökümüz üç. Peki biz bunu yapmadan yapabiliyor muyduk? Bir kere arkadaşlar bakın burası eksi üçe eksi üç değil midir? Yani bu aslında x eksi üçün arkadaşlar karesi değil mi eşittir sıfır? E, x eksi üçün karesi sıfırsa arkadaşlar o zaman burası nedir? X eşittir üçtür değil mi? Bakın arkadaşlar diskriminantla da bulabiliriz. Böyle de bulabiliriz. Yani direkt bizim bildiğimiz manuel sistemlerde de bulabiliriz. Şurayı siliyorum ama bir daha bir daha kullanacağım. Çağatay sen anlıyor musun?
Tabii.
Kesin. <laughs> Anlıyorsun mesela.
Kesin. Kesin.
Şöyle bir denklem verdim. Şunları soruyorum arkadaşlar. x bir artı x iki. x bir çarpı x iki. x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesi. bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Şunları soruyor. Çağatay birinci ne yapacağız?
İşte kökler toplamı yapacak. Eksi b bölü a'dan.
Eksi b bölü a değil mi? dört var. O zaman ne olacak?
Hı.
Eksi yazmıyor. Eksi dört bölü arkadaşlar a bakın burada birdir. Burada ne çıktı? Eksi dört. Kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı değil mi? Eksi altı bölü birden arkadaşlar. Bu da ne oldu? Eksi altı mı oldu? Tamam hadi buraları yaptık. Peki şunu nasıl yaparsın?
Çarpanlarını ayırırım.
Paranteze mi alsak? Ortak paranteze.
İşte yani evet.
Ne var arkadaşlar ortak? x bir çarpı x iki mi var? x bir çarpı x iki parantezine alırsak arkadaşlar burada ne kalır? x bir. Burada da x iki mi kalır? Şöyle. E bu ne oldu? Bakın kökler çarpımı oldu. Bu ne oldu? Kökler toplamı mı oldu? Kökler çarpımı neydi arkadaşlar? Eksi altı. E kökler toplamı neydi? Eksi dört. Arkadaşlar eksi altı eksi dördü çarparsanız bakın yirmi dört olarak bulduk değil mi? Güzel. Peki böyle bir soruda ne yaparsınız?
Eşitlerim.
Paydaları mı eşitleyeceksin?
Faydaları, evet.
Hadi paydaları eşitleyelim. x iki yazdım altına arkadaşlar. x bir yazdım. Burası ne oldu? x iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki mi oldu? Aslında bildiğiniz ne oldu? Yani kökler toplamı bölü kökler çarpımı değil mi? Kökler toplamımız tıpkı eksi dört müydü? Kökler çarpımı eksi altı. Arkadaşlar sadeleştirirseniz iki bölü üç çıkar. Tamam. Şu soruya bir de devam edeceğim arkadaşlar ama önce size bir hatırlatma yapayım. Biz Çağatay bir denklemin köklerini biliyoruz. Ama denklem yok elimizde, tamam mı? Sadece kökünü biliyoruz. Denklemi nasıl yazarız?
Hmm.
Gayet güzel, mantıklı.
Ben de.
Arkadaşlar denklemi şöyle yazacaksınız. X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır şeklinde yazacaksınız. Önemli bir şey, lazım oluyor. Peki diyelim ki arkadaşlar bunun kökleri x bir x iki ya. Bize şunu diyor. Aynı köklerle arkadaşlar x birin iki fazlası ve x ikinin arkadaşlar iki fazlasıyla yeni bir denklem oluşturun. Yazın buraya. Tamam mı? Yani artık bu yeni denklemin kökleri x bir artı x iki olsun. x iki artı iki olsun, tamam mı? x birin iki fazlası, x ikinin iki fazlası olan yeni bir denklem yazalım. Şimdi yukarıdaki formüle göre bize ne lazım? Bir kökler toplamı, bir de kökler çarpımı lazım. Bakın artık yeni köklerimiz arkadaşlar şunlar. Yani kökler toplamı dediğimde şu ikisinin toplamı gerekiyor. Şu soruya göre çözüyorum devamlı. Şimdi arkadaşlar o zaman t eşittir. Birinci kökümüz buydu. x bir artı iki. Artı ikinci kökümüz bu. x iki artı iki. Burayı toparlarsak ne geliyor? x bir artı x iki artı dört mü oldu? x bir artı x iki kaçtı? Eksi dört müydü arkadaşlar? Şu kısmı eksi dörttü. Yani eksi dört artı dörtten kökler toplamı ne oldu? sıfır oldu. Peki kökler çarpımını bulalım. Kökümüz buydu artık ve buydu değil mi? Yani x bir artı iki çarpı x iki artı iki mi oldu? Şöyle tabi dağıtalım. Şöyle dağıtalım arkadaşlar. x bir çarpı x iki. Bununla bunu çarptık. iki tane x bir. Şununla şunu çarptım arkadaşlar. iki tane x iki. Bu ikisini çarptım. dört mü geldi? Bu ne arkadaşlar? Kökler çarpımı değil mi? Zaten şurada bulmuştuk. Neydi? Eksi altı. Eksi altıyı yazdım. Arkadaşlar bu kökler toplamının iki katı değil mi? Kökler toplamı eksi dört. İki katını alın. Eksi sekiz mi oldu? Artı bir de ne var? Burada dört mü var?
Arkadaşlar eksi on dört yaptı. dört de burada. Eksi on mu oldu? Kökler toplamını biliyorum. sıfır. Kökler çarpımını biliyorum. Eksi on. O zaman ben denklemi yazarım. Neydi denklem? Şuna göre. X kare eksi kökler toplamı arkadaşlar. Formülü tecavüz de olsa yazayım. Kökler çarpımı eksi on eşittir sıfır. Şurası zaten gidiyor arkadaşlar. sıfır çarpı x'ten sıfır yapacak. Bakın x kare eksi on eşittir sıfır şeklinde bir denklem oldu. Zaten denklemin ortasındaki o e, x yok değil mi? Şimdi x kare var, sabit terimin var ama ortadaki x yok. Ama biz ne demiştik? İkinci dereceden denklem olması için olmazsa olmazımız neydi? X kare değil mi? X kare olacak yani. X kare varsa bu ikinci dereceden bir denklemdir. Soru yazdım. Bunları da bir çözelim. Sonra diskriminantın negatif olanları bir daha ayrıca inceleyip yani karmaşık sayılara gitmemiz gerekiyor, tamam mı? Arkadaşlar şöyle bir denklem verilmiş. Denklemin kökleri x bir ve x iki. Bize şu, şunu sormuş. Aslında son derece basit. Ne yapacağız burada? Az önce demiştim. Ne yapacağız?
Kökler toplamı bir de kökler çarpımı yapacağız.
Şunu atayım. Yani şurada bir payda işleyeceğiz değil mi?
Sonra da paydalar işleyeceğiz. Aynen.
Şunu x iki ile x bir ile genişleteceğiz arkadaşlar. Burası ne olur çarparsak? X iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki mi gelir? E bu zaten kökler toplamı bölü kökler çarpımı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Yani buradan sekiz gelir arkadaşlar. E kökler çarpımı zaten c bölü a'dan dört geldi. Ne oldu cevabımız? iki oldu. Geçtik burayı. Arkadaşlar denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş. Aynı şekilde iki tane x bir artı x iki altıymış. Buna göre bize a'yı sormuş. Şimdi denklemin kökleri x bir artı ve x iki ise denklemin kökler toplamını bulabilir miyiz Çağatay?
Hmm.
Nasıl buluruz aga? X bir artı x iki deriz. Eşittir deriz. Eksi b bölü a.
Eksi B.
Yani eksi beşi eksiyle çarpacağım. beş bölü birden beş mi oldu? beş. Artı bir de arkadaşlar şurada bir altına yazalım. Sanki bu bana bir şeyler andırmaya başladı yani. Şöyle yazarsam. Değil mi? Ne oldu? İki bilinmeyen denklem oldu değil mi Fırat? O zaman şu üst tarafı eksiyle çarpıp arkadaşlar toplarsak şunlar gitti. iki tane x birden bir tane x bir gitti. x bir kaldı arkadaşlar. altıdan beş çıkarsa bir mi oldu? Denklemin bir kökünü bulduk arkadaşlar. Neymiş? bir. Unutmayın. Denklem kendi kökünü sağlamak zorunda. Yani sen x gördüğün yere bir yazarsan bu denklemin sonucu sıfır çıkmak zorunda arkadaşlar. O zaman bu denklem kökünü sağlamak zorunda. X gördüğümüz yere bir yazıyorum. birin karesinden bir. bir çarpı eksi beşten eksi beş artı a artı bir eşittir sıfır arkadaşlar. Ne yaptı? Bakın bir, bir daha iki. beş çıktı. Eksi üç. Bu tarafa attık. A eşittir üç mü oldu? Böylece bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bu denklem biraz da tuhaf değil mi? Bizim denklemlerimize benzemiyor. Ama bir şeyler birbirine de benziyor sanki. Değil mi? Şurada ikinin kuvveti var arkadaşlar. Burada ikinin kuvveti olarak yazılabilir. Biraz benzetmeye çalışalım. Mesela dördün yerine ne yazalım? ikinin karesi yazalım.
Üzerinde x var arkadaşlar. Şurayı da biraz düzenleyelim. Yani iki üzeri iki çarpı iki üzeri x artı otuz iki eşittir sıfır şeklinde yazalım. Bakın arkadaşlar tabanlar aynıysa üstleri çarptığınız, topladığınızda yine burayı veriyor. Yani x artı iki oluyor. Bu da x artı iki. Peki ben şunla şu aslında üstü üstü olduğu için çarpılır değil mi arkadaşlar? O zaman bunları yer değiştireyim. Direkt yani şöyle yazayım. iki üzeri x'in karesi eksi üç ikinin karesi iki üzeri x artı otuz iki eşittir sıfır. Arkadaşlar iki üzeri x her yerde var. Ben o zaman şöyle yapayım. Diyeyim ki iki üzeri x eşittir a olsun. O zaman burası ne oldu tıpçı? A kare mi? Burası dört arkadaşlar, ikinin karesi. Çarptık mı eksi on iki a artı otuz iki eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar bunu çarpanına ayırabilir miyiz diye bakalım. Çarpımı burayı toplamı buraya veren iki tane sayı söyleyin.
sekiz dört.
sekize dört. Çarptığımızda veriyor ama topladığımızda vermiyor arkadaşlar. O zaman eksileri mi olacak?
Eksi sekiz.
Şuraya a, a yazalım. Yani a eksi dört çarpı a eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar a'ya dört çıkar ya da a eşittir sekiz mi çıkar? Peki Çağatay biz kime a demiştik? iki üzeri x'e. O zaman iki üzeri x ya dörttür ya sekiz mi? iki üzeri x arkadaşlar dörttür ya da iki üzeri x nedir arkadaşlar? sekizdir. E ikinin kaçıncı kuvveti dört yapar? İkinci kuvveti. Demek ki birinci kökümüz arkadaşlar ikiymiş. Kaçıncı kuvveti sekiz yapar?
üç.
üç. Demek ki arkadaşlar birinci kökümüz iki, ikinci kökümüz üç. Bu soruda bir kere çarpanını ayıramıyoruz bunu. Doğru mu tıpçı? Doğru. Çarpanını ayıramıyoruz arkadaşlar. O zaman şey yapalım. Yine bir diskriminanttan gidelim. Diskriminant nedir Çağatay?
A kare eksi dört A C.
B kare yani eksi dördün karesi değil mi? Eksi dört çarpı A bir arkadaşlar. Bakın şurada C de sekiz mi? Burası on altı yaptı. Eksi otuz ikiden arkadaşlar ne çıktı? Eksi on altı. Biz negatif çıkınca ne diyorduk Çağatay? Reel kök yok diyorduk. Reel kök yoksa ne vardır arkadaşlar? Sanal kök vardır değil mi? O zaman onu bulmaya çalışalım. Biz bir kere kökleri nasıl buluyorduk? Şöyle x bir eşittir eksi b bölü eksi b artı kök içinde diskriminant bölü iki a. Ya da arkadaşlar x ikiyi de şöyle buluyoruz. Eksi b eksi kök içinde diskriminant bölü iki a ile buluyorduk. Şimdi ben bunların hepsini biliyorum. Yani b'yi biliyorum, diskriminantı biliyorum, a'yı biliyorum. Arkadaşlar o zaman kökleri bulmaya çalışayım. x bir eşittir. B dediğimiz arkadaşlar eksi dört mü? Bir tane de formülden eksi geldiği için dört artı kök içinde arkadaşlar eksi on altı bölü bir çarpı ikiden iki. Şöyle yazdım. Yalnız arkadaşlar bizim burada problemimiz var. Çünkü biz ne diyoruz? Kökün içi diyoruz negatif olamaz değil mi? Kökün içi negatif olamıyorsa arkadaşlar Demek ki burada bir problem var. Bunu nasıl çözeriz? Arkadaşlar sanal sayılarla çözeriz. Yani i ile çözeriz.
on altı i kare.
İ neydi arkadaşlar? Karesi eksi bir olan sayı mıydı? Şimdi birazdan bunun kuvvetlerine gireceğim ayrıca, tamam mı? Şimdi eksi, kök eksi on altıyı şurada biraz daha sadeleştirmeye çalışayım. Arkadaşlar bu eşittir. Ben şöyle yazabilir miyim? Eksi bir çarpı on altı diye yazabilirim değil mi? Eksi bir neydi? İ'nin karesi mi? İ kare arkadaşlar. Bu da dördün karesi mi? Ben arkadaşlar üstler eşitse tabanlar ne yapıyordu? Deniz çarpılıyor muydu?
Evet.
Kesin. Kare ile kök birbirini götürdü arkadaşlar. Bakın ne çıktı bu? dört i çıktı. Tamam. Şuradan devam edelim. O zaman x birimiz eşittir arkadaşlar. dört kök içinde eksi on altıyı biz ne bulduk? dört i bulduk. Artı dört i bölü iki. Her ikisini de ikiye bölerseniz arkadaşlar ne çıkıyor kökümüz? iki artı iki i mi çıkıyor? Arkadaşlar birinci kökle ikinci kök arasındaki tek fark bakın buranın artı buranın eksi olması. O yüzden ikinci kökü bulmak için uğraşmayın. Direkt şöyle yazacağım. iki eksi iki yazıp bırakacağım. Çağatay'cığım eğer denklemin kökleri reelde ise tamam mı? Şu şekilde bulabilirsin. Şimdi şurada bir daha i'nin kuvvetlerini inceleyeceğim arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Şöyle i üzeri bir alsak arkadaşlar ne olur? Bir kere bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşit değil mi? O zaman i üzeri bir ne çıktı? İ. Peki i küpü alalım. İ küpü nasıl yazarım?
Kare çarpı.
İ kare çarpı i diye yazarım. İ kare neydi arkadaşlar? Eksi bir. Şurası eksi bir. Burası i. Çarptınız mı ne gelir? Eksi i mi? İ üzeri dört olsa tıpçı. Ben bunu i kare çarpı i kare diye yazabilir miyim? İ kare neydi? Eksi bir. E bu da eksi bir. Çarptınız mı ne geldi arkadaşlar? bir. Devam edelim. İ üzeri beşi bulalım. İ üzeri beş. Şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? İ üzeri dört diye. Çünkü i üzeri dört birdi değil mi? Onu kullanacağım. birdi. bir çarpı i'den. Burası ne oldu? İ mi oldu? İ üzeri altı arkadaşlar. İ kare çarpı i üzeri dört. E ben i kareyi biliyorum. Eksi bir. Şurası eksi bir arkadaşlar. Şurası ne? bir. İ üzeri dört. Bakın bir bulmuştuk arkadaşlar. Çarparsak ne geliyor? Eksi bir mi? Eksi bir. İ üzeri yedi yapayım. Ben bunu da i küp çarpı i üzeri dört diye yazabilirim arkadaşlar. İ küp neydi? Eksi i'di. Bu neydi? birdi. Yukarıda yazıyor. Çarparsak eksi i mi geldi? Son olarak i üzeri sekiz yapıp bırakacağım. İ üzeri dört çarpı i üzeri dört diye yazabilirim. İ üzeri dört birdi. Bu da bir. Çarptığım ne geldi? bir mi geldi? Arkadaşlar i bakın kuvvetlerini aldığımız zaman dörtte bir kendini tekrar ediyor. Bakın arkadaşlar i üzeri bir i oldu. İ üzeri beş de mi i oldu? İ üzeri iki eksi bir oldu. İ üzeri altı da mı eksi bir oldu? Aynısı değil mi birbirine? O zaman Çağatay sana şöyle bir soru.
İ üzeri iki bin kaç doğumluydun Çağatay sen? dokuz mu?
Üç hocam.
<laughs> iki bin üç. İ üzeri iki bin üçü sordu arkadaşlar. Ne yapacağız?
Eksi
dört ile bölümünden kalana bakacağız değil mi? dört ile bölümünden kalan arkadaşlar son iki basamak olduğu için üç. Ne oldu bu bakın? i küp mü oldu? İ küp neydi? Eksi i miydi? Çözdük değil mi? Tıpçı. Karmaşık sayı dediğimiz zaman arkadaşlar ne olması lazım? Bir sanal kısmı olması lazım değil mi? Bir de reel kısmı olması lazım. Yani karmaşık sayıları arkadaşlar z ile gösterirsem x artı iy ile gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki x arkadaşlar reel kısmıdır. Yani normal bildiğiniz sayılar. Burada y dediğimiz arkadaşlar artık sanal kök olacak. Sanal sayı. Yani size şöyle bir şey sorarsa derse ki reel z kaçtır derse ne yazacağız? Tıpçı x mi? İmajiner arkadaşlar, yani sanal demek tabi. Z derse bu sefer ne diyeceğiz? Y diyeceğiz. Arkadaşlar bunun eşleniği, yani i'den kurtulmak istiyorsanız bunu kaçla çarparsınız? Neyle çarparsınız? Şöyle eşlenik diyeyim. X eksi iy ile. Yani sanal kısmını eksiyle çarparak bulabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi bir tane karmaşık sayı yazayım. üç artı dört i. Bir tane daha yazayım arkadaşlar. Bu da beş eksi yedi i olsun. Bize şunu soruyor. Z bir artı Z ikiyi soruyor. Ne yapacağız? Aslında bildiğimiz her zaman yaptığımız toplama işlemi değil mi? Z biri yazayım arkadaşlar. Neymiş? üç artı dört i. Z iki de şu mu? beş eksi yedi i. Topladık. Ne oldu Çağatay? sekiz. Arkadaşlar çıkardığımız zaman eksi üç i. Reel kısmımız kaç?
sekiz.
Sanal kısmımızda üç. Değil mi? Eksi üç. Peki Çağatay bir tane kesirli vereyim. Bakalım ne yapacaksın. Mesela bir bölü bir eksi i. Dedi ki bu neye eşittir? Ya da bunun sanal kısmını, reel kısmını bul diye sordu. Ne yapacaksın?
İşleniyle çarpalım.
Yani i şey bir artı i ile mi çarpacağız? Hem payı hem de paydayı çarpacağız değil mi tıpçı? Çarptım arkadaşlar, ne geldi? bir artı i geldi. Şunu bir kereliğe mahsus uzun uzun çarpalım. bir kere birden bir, bir çarpı eksi i'den eksi i, artı i. Arkadaşlar i ile eksi ile artı i çarparsam ne gelir? Eksi mi gelir? Eksi ama i kare değil mi? Eksi i artı i birbirini götürdü. Arkadaşlar i kare neydi? Eksi birdi değil mi? Bir eksi de önde olduğu için burası ne oldu bakın? Artı bir oldu. Dikkat edin, tamam mı? bir artı i, burası artı bir oldu. bir de burada arkadaşlar iki mi oldu? Demek ki biz artık bölmeyi de çözdük değil mi? Çözdük.
Çağatay sana şöyle bir şey sordu. Dedi ki, aga dedi, bir artı i'nin hadi onuncu kuvvetini bul dedi.
Güzel.
Aynı şekilde bir eksi i'nin de hadi onuncu kuvvetini bul dedi. Hadi açıkla dedi. Ne yapacağım?
Abi ayırayım mı? iki, üç, üç katı.
Arkadaşlar buna benzer bir soru bin dokuz yüz doksan sekizdi galiba. Ö S Y S'de yine öyle bir şey çıkmış. Evet. Yani yakın tarihte de çıkar yani, böyle şeyler çıkıp soruluyor çünkü. Bir kere üstü abartmışsa arkadaşlar burada bir cinlik var değil mi? Şunu bir karesini hesaplayalım. Yani şöyle yazayım ben. bir artı i'nin arkadaşlar karesinin beşinci kuvveti olarak yazayım. Biz bir karesini bulalım. bir artı i'nin karesi nedir arkadaşlar? Birincinin karesi bir. Çarpımın iki katından iki. İkincinin karesi nedir arkadaşlar? İ kare. Ne yapıyor arkadaşlar? Eksi bir mi? Eksi bir artı bir birbirini götürdü. iki mi kaldı? iki üzeri beş mi oldu Çağatay? Artık bildiğimiz şeye döndü değil mi arkadaşlar? ikinin beşinci kuvveti otuz iki. İ'nin beşinci kuvveti ne yapar?
İyi.
İ yapar. O zaman otuz iki mi oldu? Peki arkadaşlar eksili olursa ne değişir? Aslında şu kısımların hiçbiri değişmiyor arkadaşlar. Sadece şurası eksi iki olacak. Yani eksi iki i'nin aslında bu sefer beşinci kuvveti olacak. Bu da eksi otuz iki i olarak kalır. Zaten var mı sıkıntı?
Yok hocam. Anladım.
Vallahi.
Anladım.
Peki. Arkadaşlar mesela size derse ki analitik düzlemde gösterin derse ne yaparsınız? Şöyle bir z sayısı eşittir iki artı üç i verdim. Dedi ki analitik düzlemde göster dedi. Şimdi arkadaşlar ben z'yi nasıl yazmıştım en başta? Z eşittir x artı i'y demiştim değil mi? Burada arkadaşlar reel sayıları x ile temsil etmiştik. Sanal sayıları y ile mi temsil etmiştik? Bakın bunu ben bilerek böyle yazdım. Neden arkadaşlar? Çünkü analitik düzlemde aldığımız zaman x ekseni burası, y ekseni burası değil mi arkadaşlar? Normalde böyle yazılır ya. Şimdi karmaşık sayılar geldiğimiz zaman arkadaşlar burası reel eksen olur. Reel eksen. Burası da arkadaşlar artık sanal eksen olur. Sanal eksen. Yani reelden arkadaşlar iki alacağım. Sanaldan üç mü alacağım? Reelden bir, iki. iki aldım. Sanaldan bir, iki, üç aldım. Bakın arkadaşlar birleştirdim. Şurası neymiş? Bizim Z noktamızmış. Var mı sıkıntı?